Bazen öyle bir umutsuzluğa düşüyor ki insan. Eline dünyaları versen umrunda olmaz. Çünkü kırgındır hayata karşı. Kırgındır insanlara, etrafında olanlara, kırgındır yaşamak zorunda kaldıklarına. Elinden bir şey gelmemesine kırgındır. Kırgındır. Boşa giden çabalarından, hayallerinin sürekli yıkılmasından, hep yanlış anlaşılmaktan yorgundur insan. Bazen de susar insan. Hani dile gelse dertler, dayanmaz yürekler. Öyle bir gün gelir ki, dostun bir tebessümü yeter aslında. Ama bunu bile çok görürler cana.